Albaraka bereketli Ramazanlar diler.
Evet sevgili kardeşlerim, çok kısa bir aradan sonra yeniden huzurlarınızdayız. Yani arayı kısa tuttuk. Çünkü birinci bölümde söylediklerimiz unutulmasın. İkinci bölüm, birinci bölüm arası çok büyük bir fasıla olmasın, kopuk olmasın. Şimdi bakın, bakın Yasin'i dirilere okumak ne kadar önemli. Bakın dirilerin buradan öğreneceği neler var bakın. yirminci ayet şöyle devam ediyor. Estağfirullah. Ve câe min aksal medineti raculun yes'a. Kâle ya kavmi ittebi'ul murselin. Şimdi çok önemli bir cümle bu. Ve câe min aksal medineti raculun. Bu aksal medine ifadesi genellikle şehrin ta öte ucundan diye tercüme ediliyor. Ben çok düşünmüşümdür. Bu şehrin öte ucundan bir adam, bu neyin nesi yani? Şehrin öte ucundan gelen adam bunları nasıl söylüyor yani? Öyle şeyler söylüyor ki bu şehrin merkezinde olması lazım bu adamın. Şehrin öte ucundan yok bilmem marangozluk yapıyordu, oradaydı, dağdaydı, şöyleydi, böyleydi. Bir de bunun ismini de veriyorlar. İşte bunun adı Habib-i Neccar'dır diyorlar. Ben en başta söylediğimi bir daha söyleyeyim. Eğer bu zatın adı mühim olsaydı Allahu Teala buraya recülün demezdi. Hatta recül kelimesi böyle Arapçada nekre bir kelime, belirteç edatı yok. Dolayısıyla bunun kim olduğuyla ilgilenmeyin demektir bu. Kim olduğuyla değil, ne dediğiyle ilgilenmek lazım. Aksal Medine şehrin öte ucu manasıyla pek cazip değil. Aksal Medine şehrin en ileri gelenlerinden, en alimlerinden, en yetkin adamlarından biri demek.
Bu ifade Kur'an-ı Kerim'de bir de Kasas suresinde geçiyor. Orada Hazreti Musa işte kavga eden iki genci işte ayıracakken işte birine vuruyor, adam ölüyordu. Ondan sonra kaçıyor. Onunla ilgili kararlar verilirken ve câe raculun min aksal medineti yes'a, işte şehrin ileri gelenlerinden biri koşarak geliyor, diyor ki kâle ya Musa, işte ey Musa innel mel'e ye'temirûne bik. Bu yöneticiler seninle ilgili gizli toplantı yapıyorlar. Liyaktuluke, seni öldürmek için planlar yapıyorlar. Fehruc, kaç buradan. İnni leke minen nasihin, ben sana öğüt verenlerdenim filan diyor. Şimdi şehrin öte ucundan gelen bir adam yöneticilerin özel gizli bir toplantısındaki konuyu nereden biliyor yani? Biz buna niye şehrin öte ucu diye bir mana dayatıyoruz da ondan başka bir mana ihtimali yoktur gibi düşünüyoruz? Bu çok sağlıklı bir düşünce değil. Öyleyse şehrin ileri gelenlerinden biri manasını öncelemek lazım. Bu da benim bulduğum bir mana değil. Ben burada hemen merhum Elmalılı'yı elbette ya rahmetle yad etmek durumundayım. Ben bu inceliği onun tefsirinden öğrendim. Allah mekanını makamını cennet etsin. Harikulade bir e, bakıştı bu. Harikulade bir yorumdu. Harikulade bir ufuktu bu. Çünkü bu zat böyle şehrin e, ücra köşelerinden, uzaklarından filan gelip de şu ifadeleri söyleyebilecek biri olamaz yani. Şimdi bakın. Bir de bu zat böyle geliyor. Cae geldi demek. Geliyor. Şehrin ileri gelenlerinden biri. Nasıl gelmiş? Yes'a. Koşarak gelmiş. Koşarak milleti uyarmak üzere harekete geçmiş. Demek ki tebliğ için bazen gitmek gerekir. Bazen ayağınıza gelenlerle ilgilenmek gerekir. Bazen yürümeniz gerekir. Bazen koşmanız gerekir. Bu onu öğretir. Şehrin ileri gelenlerinden de olsanız tebliğ için koşmak gerekiyorsa koşacaksınız. Öyle yan gelip yatmayla olmuyor bu iş. Yattığın yerden ahkam kesmeyle hiç olmuyor bu. Slogan atmayla da olmuyor. Sahada olacaksın. Hiçbir maç tezahüratla kazanılmaz. Oyuncular oynayacak ki kazansın. Sporcu oynamadan, spor yapmadan maç kazanılmaz. Tribünden maç kazanılmaz. Sloganla olmaz bu iş. Öyleyse koşmak bir fedakarlık gerekiyorsa o fedakarlığın tam merkezinde olmak lazım. Cae kelimesiyle yetinmeyip yes'a fiilinin burada gelmesinin en önemli sebebi budur.
Gün gelir koşmanız gerekir. Şimdi mesela Mısır'da insanlar öldürülüyorlar. Suriye'de öldürülüyorlar. Orası beni ilgilendirmiyor deyip televizyon seyrederken bile haberlerini neredeyse kanıksadık. Yani orada şu kadar insan öldürülüyor. Sanki öldürülen böyle film seyreder gibi seyretmeye başladık. Hani oraya koşmadığımız gibi yüreğimizi de koşturmadık. Koşturmuyoruz. Yani fedakarlık yapanlar elbette var. Onlara sözüm yok. Allah onlardan ebeden razı olsun ama çok yeterli olmadığını düşünüyorum. Şimdi bu ayetler bize tebliğde koşmayı öğreten ayetlerdir. Koşacaksınız. Hemen sözün burasında benim Samsun'da çok kıymetli bir arkadaşım var. Din psikolojisi öğretim üyesi Profesör Ali Rıza Aydın. Daha Ramazan'dan önce buraya gelmeden bu ayetle biz onunla hemen her gün bir ayeti konuşuruz. Çok güzel hafız, güzel bir Kur'an adamıdır Ali Rıza Aydın. Dedi ki buradaki koşmaktan şöyle bir mana anlayabilir miyiz diye kendimiz bir böyle bir fikir teatisinde bulunduk. Yani dedi ki bazı insanlar bazı hakikatleri bilirler ama onları çok rahat ortamlar bulamadıkları için söyleyemezler. Ama bir fırsat olur. O fırsatı mutlaka değerlendirmek için adam adeta uçarak gider. Yani kendisini ifade etmek için, mesajı doğru verebilmek için yattığı yerde durmayla değil, koşarak gitmeyi fırsat bilen, böyle fırsatlar kollayan insanlar vardır. Aynen dediği doğruydu. Burada böyle bir mana da vardır. Yani milletin fesada uğradığı, din adına bir büyük dejenerasyonun yaşandığı, neyin doğru neyin yanlış olduğunun artık fark edilemediği, her tarafın sapla samanın karıştığı, çer çöple cevherin cürufla karıştığı bir ortamda doğru bir sunum yapabilmek için her fırsatı değerlendirmek lazım. O fırsatlar doğduğunda koşmak lazım. Yani canına minnet saymak lazım bir doğruyu muhataplara ulaştırma fedakarlığı için. Bu ayetten böyle şeyler de anlamak durumundayız. Böyle bir masal dinler gibi değil, hayata aktarıcı sonuçlar çıkarmaya gayret etmek lazım. Peki ne demiş bu zat? Ben buna yiğit mümin diyorum. Yiğit mümin adam ne demiş? Tebliğinde neler söylemiş? Kale demiş ki ya kavmi, ey kavmim. Hani şehrin ileri gelenlerinden biri olduğu için ey kavmim ifadesi tam doğru bir ifadedir.
Ya kavmi derken sahiplenici bir tutum ortaya koyuyor. Dışlamıyor insanları, hakaret etmiyor, sert konuşmuyor. Ben de sizden biriyim, siz benimsiniz. Yani her ne diyeceksem sizin iyiliğinizedir gibi bir hitapla başlıyor. Ey kavmim, ittebi'ul murselin. Bu peygamberlere tabi olun. Bu peygamberlerin izini sürün. Bu peygamberlerin dediğini yapın. Bu peygamberlerin tebliğine kulak kabartın. Bu peygamberlerin tebliğine yüreğinizi açın, hayatınızı vakfedin. Öyle ya, kimin peşinden gidilecek sorusunun cevabı peygamberlerin peşinden gidilecek. Başka, başka adamların peşinden gitmek risklidir. Çünkü peşinden gittiğin adamın nerede tökezleyeceği belli değil. Öyle siz bakmayın şöyle masallara işte. Bizim hocamız işte mahşerde Sırat Köprüsü'nün kafasında duracak. İşte onun peşinden gidenleri alacak, gerisi cehenneme yuvarlanacak filan gibi böyle hikayelere, masallara hayatınızda yer vermeyin. Senin hocanın o köprüden ilk yuvarlanmayacağı ne malum? İlk giden o olursa ne olacak? Kimin garantisi var yani? Peşinden gidilecek insanlar bu ayette tarif ediliyor. Peygamberlerdir. Biz peygamberimizin peşinden gideceğiz. Yolumuz Muhammedi yoldur vesselam. Efendim öyle işte Mehdi arıyoruz, yok bilmem Mesih arıyoruz filan, yok yok kardeşim. Senin Mehdi'n de Mesih'in de Hazreti Muhammed'dir. Bitti. Başka başka bir beklentinin içerisine girme. Başka beklentiler seni başkalarını beklemeye sevk edebilir. O itibarla bizim kimseyi beklemek gibi bir lüksümüz yok. Bizim Resulümüz geldi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kimin peşinden gideceğiz? İşte onun peşinden gideceğiz. Onun peşinden gitmek zaten Kur'an'ın peşinden gitmek demektir. Bu ayet bize bunları öğretir. Devam ediyor bu yiğit, yiğit delikanlı tebliğine. Diyor ki ittebi'u men, şu kimselere uyun ki, yani o peygamberleri anlatıyor. La yes'elüküm ecren. Bunlar sizden bir ücret beklemiyor. Sizden bir, bir karşılık istemiyor. Ben bu programlarda defalarca söyledim. Diğer okudum mu programlarında da söyledim. İbret aldın mı programlarında da söyledim. Bakın bu ayetler bize tebliğde ücret eksenli değil, ecir eksenli bir tavır takibini öğretir. Ücretini aldığınız şeyin ecri kalmaz. Ecir beklediğiniz şeyden de ücret almamalısınız. Bu böyle bir iştir.
Parayla, desinler için, makam için, mevki için yaptığınız sözler muhatabın yüreğine gitmez. Çünkü o senin midenden geliyor. Midenden gelen, egosundan gelen, nefsinden gelen, kendini, kendini okşayıcı bir takım cümleler karşı taraftakinin kulak kepçesinden içeri gitmez. Duyar o kadar. Hiçbir iz bırakmaz. Peygamberler nezir diye tanıtılırlar Kur'an-ı Kerim'de. Münzirin der onlar Allahu Teala. Nüzür kelimesini kullanır. Bu nezir, nüzür kelimeleri anlatmak, uyarmak, tebliğ etmek, korkutmak ve bir de kendisini görevine adamak manası verir. Peygamberlik bir adanmışlık kurumudur. O adanmışlık kurumu ecir endeksli çalışmayı öğretmiştir. Ecrimiz Allah'tandır. İn ecriye illa alallah. Benim ücretim Allah'a aittir. Hem sen kim oluyorsun da hangi ayete kaç lira fiyat bedeli belirliyorsun? Nasıl oluyor bu iş? Bu elma mı armut mu ne satıyoruz yani? Böyle bir garip ifadeler. Allah'ın ayetlerini az bir bedele satmayın ayetleri var Kur'an-ı Kerim'de. Adam diyor ki bak az bedele satmayın diyor, demek çok satın. Çok alın karşılığında. Ayıp bir şey. Böyle bir algı tam bir fikir, zihin efendim tepe taklak oluşunu gösterir. Allah'ın ayetlerine kimse fiyat belirleyemez. Onların karşılığını Allah verecektir. Biz aslında Allah'tan gelecek olana talip olmakla en çoğunu istiyoruz. O itibarla ecir endeksi çalışmak diye bir öğretisi vardır Kur'an'ın. Bu ecir illa, yani ücret illa para olmayabilir. Makam olur, desinler olur, itibar olur, şakşak olur filan bilmem ne. Bunlar da bir ücret gibidir. Bunlara talip olmayacağız. Neye talip olacağız? Rabbimizden gelecek olan ecre talip olacağız. Kul la es'elüküm aleyhi ecren. Bu tebliğimin karşılığında sizden bir ücret istemiyorum. İllel meveddete fil kurba. Sadece Allah'a daha yakın olmak için bir değerlerden oluşan sevginiz artsın istiyorum diyor. Kur'an öğretiyor bunu Şura suresinde. La es'elüküm aleyhi ecren illa men şa'e en yettehize ila rabbihi sebila. Bu da Furkan suresinin elli yedinci ayeti. Bu surenin tefsirini yeni bitirdim. Buradan da çok iyi hatırlıyorum. La es'elüküm aleyhi ecra. De ki ben bu tebliğime karşılık sizden bir ücret istemiyorum. İlla ancak şunları istiyorum. Neyi? Men şu yiğitleri istiyorum ki şa'e diler bu adam en yettehize ila rabbihi sebila. Rabbine giden hakikat yolunu tutan yiğit adamlar olmanızı istiyorum. İşte tebliğin karşılığı bu. İn ecriye illa alellezî fatarani dedi Hazreti Nuh. Benim ücretim beni yoktan ya yaratana aittir. Üstelik sadece ona aittir, başkasına değil.
Adına Habibi Neccar denen, benim yiğit mümin dediğim bu zatın peygamberlerin özelliklerinden söz ederken ilk kullandıkları cümle budur. Men la yes'elüküm ecren. Sizden bir ücret istemeyenlere tabi olun. Ve hum muhtedun. Hidayet üzere olmuş insanlar. Peygamberler hidayet üzere olanlardır. Bu hidayet üzere olan peygamberlerin peşinden gidin ki onlar sizden ücret istemezler. Onlar ecir merkezli çalışırlar. Bakın nasıl da bir, bir, bir Kur'an inşası bu. Ne kadar muhteşem bir sureden söz ediyoruz. Yasin suresinin ne kadar önemli olduğunu bilmem başka hangi kelimelerle anlatsak. Tebliğine devam ediyor bu bilge zat. Ve maliye, bana ne oluyor da, bakın millete anlatırken suçlayıcı konuşmuyor, dışlayıcı konuşmuyor, hakaret etmiyor, bağırmıyor, çağırmıyor, ötelek, ötekileştirmiyor. Ne diyor? Ve maliye, hem bana ne oluyor da la a'budullezî fatarani, beni yoktan var edene ben niye kulluk yapmayacakmışım ki? Ve ileyhi turcaun. Üstelik siz de ona döndür-, döndürüleceksiniz. Siz niye sizi yoktan var edene kulluk yapmıyorsunuz diye onları suçlamıyor. Kendi üzerinden tebliğ yapıyor. Ve maliye la a'budullezî fatarani. Beni yoktan var edene ben niçin kulluk yapmayacakmışım ki? Ve ileyhi turcaun. Üstelik siz de ona döndürüleceksiniz. Öyleyse demek istiyor ki mahşerde kimin huzuruna döndürülecekseniz bu hayatta kulluğunuz ona yönelik olsun. Kimin huzurunda hesaba çekilecek, kimin verdiği nimetlerden sorgulanacaksanız bu hayata onunla ilgili bir ibadet merkezi oluşturun. İşte bu, bu zatın öğretileri mesela böyle cümlelerden oluşuyor. Devam ediyor. Ettehizu min dunihi aliheten. Hem ben Allah'ın peşi sıra bir takım ilahlar edinirsem eğer, edinir miyim yani? Neden edineyim ki? Bu şu demek. Siz de Allah'ın peşi sıra ilahlar edinmeyin. Ben böyle bir ilah edinir miyim sözü, ben edinmediğim gibi siz de edinmeyin manasını vermektedir. Eğer edinirsem böyle, in yuridni rahmanu bi durrin. Bu defa merhameti her şeyi kaplayan Allah bana bir zarar, bir azap murad ederse, başka tanrılar, artçı tanrılar, Allah'ın peşi sıra ilahlar edindiğim takdirde Rahman, o sizin de inandığınız Rahman, hani önceki ayetlerde ve ma enzeler Rahmanu demişlerdi on beşinci ayette. Rahman sana bir şey indirmedi. Bakın onların kabul ettiği Cenab-ı Hakk'ın o sıfatını kullanıyor. Karşı, karşıdakiyle ortak noktalardan hareketle bir tebliğ yapıyor.
İn yuridnir Rahman, o inandığınız Rahman, benim de kendisine kulluk yapmaktan şeref duyduğum o Rahman olan Allah bana bir zarar, bir sıkıntı, bir eziyet, bir azap murad ederse la tuğni anni şefaatuhum şey'en ve la yunqizun. İşte bu peşi sıra edindiğimiz ilahlar o zaman benden hiçbir zararı gideremezler. Beni o azabın içinden çekip çıkartamaz ve beni oradan kurtaramazlar. Yani bunların hiçbir etkisi yoktur. Bunların hiçbir yetkisi yoktur. Hiçbir gücü yoktur. Siz siz olun, bunların peşinden gitmeyin diye putperestleri putperestlikten vazgeçirmeye gayret eden bir sunum gerçekleştiriyor. Devam ediyor. İnni izen, eğer Allah'ın peşi sıra ilahlar edinirsem lefi dalalin mübin. İşte o zaman ap açık bir şaşkınlığın içine girdim demektir. Bakın siz sapıksınız demiyor. O kadar güzel bir ifade kullanıyor ki ben Allah'tan başka ilahlar edinirsem apaçık bir şaşkınlığa düşerim. Bu otomatik olarak Allah'tan başka ilah edinenler apaçık şaşkınlığın içine girmişlerdir manasına gelir. Fakat bu cümleyi böyle söylemiyor. Kendi üzerinden söylüyor. Kendi egosundan muhataba bir tebliğ yapıyor. Böyle yaparsam şöyle olur. Öyleyse siz de o yanlışı yapmayın demeye getiriyor. Ve bu zatın son sözleri <clears throat> buyuruyor ki İnni amentu bi rabbikum fesma'uni. Bu cümlenin tam üç tane manası var. Bir manası şu. Bu zat şehir halkına, kavmine seslenerek diyordur ki İnni amentu bi rabbikum. Ben sizin Rabbinize iman ettim. Yani buradaki iman etmek güvenmek manasına gelir. Çünkü onlar da Allah'a inanıyor. Rahman'a inanıyor. Rahman'a inanana ben sizin Rabbinize ben de iman ettim demenin bir alemi yok. Buradaki iman güvenmek manasındadır. İnni amentu bi rabbikum. Ben sizin Rabbinize, sizin de Rabbinize inandım ve güvendim. Fesma'uni. Bana kulak verin, siz de iman edip, gerçekten iman edip Allah'a güvenin. Bu bir manası bu. İkinci manası, bu zat bu sözü o peygamberlere söylemiş olabilir. Yani bu şehir halkı sizin tebliğinize icabet etmedi ama ben sizin Rabbinize iman ettim, güvendim. Fesma'uni. Beni duyun, bana şahit olun. Bu ikinci manadır. Bunun da e, anlam ihtimali son derece güçlüdür. Üçüncüsü ise bu kız, bu darb-ı meseli, bu olayı okuyan herkese hitaben, yani hepimize. İnni amentu bi rabbikum. Ey bunayı okuyan herkes, ben sizin Rabbinize iman ettim ve güvendim. Fesma'uni. Siz de bana kulak verin, siz de benim gibi Rabbinize inanın ve güvenin.
Bakın Kur'an'da bir cümle üç değişik manaya gelir, üçü de doğrudur. Elbette öncelikli mana birinci verdiğimdir ama ikinciler de son derece doğru manalardır. O bu sözleri söyledikten sonra gıyle denildi ki udhulil cenne. Hadi bakalım cennete gir. Burada denildi ki ifadesini kim dedi? Burada da üç tane mana ihtimali vardır. Ama artık bu işte bunu bir tefsir dersine dönüştürmek de istemiyorum. Ona melekler sen cennetliksin demiş olabilecekleri gibi o şehir halkı hani madem o kadar inanıyorsun inandığın cennete gir diye bu zatı öldürdüklerine dair bazı rivayetler var ama Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey yok. Bu zatın akıbetiyle ilgili herhangi bir bilgimiz yok. Akıbetiyle ilgilenmiyoruz. Sözleriyle ilgileniyoruz. Sözlerinde işte öyle bir kalıcı tebliğ yaptı ki melekler ona onun cennetlik olduğunu ya da yani öldükten sonra melekler ona cennetlik olduğunu veya ölürken cennetlik olduğunu söylemiş olabilirler. Veyahut peygamberler ona bu tebliğinden dolayı cennetlik olduğu müjdesini vermiş olabilirler. Yahut da işte şehir halkı madem o kadar inanıyordun hadi inandığın cennete gir bakalım diye onunla alay etmiş olabilirler. Bunlar da üç ihtimal. Buna karşılık o zatın verdiği cevap. Kale dedi ki ya aa ne güzel. Eğer melekler ya da peygamberler ona müjde verdiyse buradaki ya edatı aa ne güzel. Ya le, leyte kavmi ya'lemun. Keşke kavmim de bilseydi bima gafara li rabbi ve cealeni minel mükremin. Rabbimin beni bağışlayıp beni ikram edilenlerden kıldığını keşke kavmim de bilseydi. İkinci manası ise kale ya ah eyvah. Bu sözü eğer ona eğer o şehir halkı dediyse o da cevaben ah eyvah yani niye böyle davrandınız? Leyte kavmi ya'lemun. Şu kavmim keşke gerçeği bilselerdi. Beni Rabbimin bağışladığını ve beni ikram edilenlerinden kıldığını keşke bu kavmin bilseydi diye son ifadelerini söylüyor. Biz de bu zatın bu duyarlı çağrısına gönülden icabet ediyor. Rabbimize imanımızı güvene dönüştürmek durumunda olduğumuzu hatırımızdan çıkarmıyor, yüreğimize yazıyor. Bu duyguyla, bu şuurla Ramazanımızı ve ibadetlerimizi yapmaya, değerlendirmeye gayret ediyoruz. Hepinize bu vesileyle hayırlı, feyizli, bereketli bir Ramazan akşamı diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.
İstanbul için iftar vakti. Albaraka bereketli iftarlar diler.